Ambulanslar, itfaiyeler falan geçince merak ettik, geldik baktık, bayağı bir büyük yangın varmış. Geldim baktım işte, yani bir vatandaş olarak yapabileceğimiz herhangi bir şey olur mu, yardımcı olabilir miyiz diye. 7.30-8 arası bayağı bir işte itfaiye ambulans falan geçince meraklandık, geldik baktık. Durum bundan ibaret işte. İstanbul'un bütün itfaiyesi burada.
Nedir bu yangının çıktığı yer?
Ambulanslar.
Neden bu kadar önemli burası?
Burası altın fabrikası, altın dönüşüm fabrikası. Burası da kimyasal atık bölümü galiba. Kablolardan dolayı çıktığını söylüyor arkadaşlar, polis arkadaşlar.